Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir ETS 2 sefer videosuyla karşınızdayım. 1.50 tam sürümdeyiz ve altımızda HBT'nin yapmış olduğu neoplan cityliner var arkadaşlar. O da 1.50 sürüme güncellendi. Haberiniz olsun. Güzel bir araç, yine bakın. Bugün de böyle kırmızı bordo karışık bir renk yapmaya çalıştım. Metalik. Ve neredeyiz arkadaşlar? roextended 4.2 Premium'dayız. Artvin'den şöyle Hopa, ardından Trabzon, ardından Bayburt yapacağım. Bu niye böyle yaptı anlamış değilim ama. Neyse, önemli değil. Ben buradan devam edeceğim. Hopa garına uğrayacağız. Ardından Trabzon ve en son Bayburt'ta bitireceğiz. Bayburt garına daha önce hiç gitmemişim. roextended 4.2 Premium. Hemen başlayalım. Şöyle start verelim. Artvin burası güzel bir yer. Yüksek bir yerdeyiz şu anda. Yavaş yavaş çıkalım yolumuza. Kırmızı yanmış tam da böyle. Önce bir Hopa'ya uğrayalım. Otogara. Ardından Trabzon. Sonra Melenli Bayburt. Bütün buradan Doğu'ya, Karadeniz'e selam olsun. Artvin'e, Trabzon'a, Hopa'ya, Bayburt'a. Şimdi şöyle güzel güzel deniz manzaraları eşliğinde. Of, manzaraya bak abi. Retarderi en son seçtim ama ses geliyor mu bilmiyorum şu anda. Abi şu yandan bakalım bir. Roex'e daha fazla güncelleme gelmesi lazım. Şehir olarak Türkiye'de daha bayağı bir eksik var. Gerçekten güzel harita. Tehlikeli yollar. Aman dikkat.
Saatler 11.35. Tam böyle öğle vakti yine. Yollardayız. Bir gün de böyle bir gece seferi yapacağım ya. Aslında şurada gece seferi harika oluyor. Tam böyle zifiri karanlık. Çünkü buralarda lamba da yok. Lan nereden? Lan! Ters girdik değil mi? Göremedik ki, küçük yapmışlar navigasyonu. Neyse Allah'tan son anda Kamil Koç gidiyor valla. Gerçi aslında burada gösteriyor bize tırla araç taksi ama biz yanlış girdik. Neyse artık. Tünelden devam edelim abi. Acaba üstte yol var mı merak ettim ya bu arada. Yazılar da kabak gibi ortaya geçiyor ya. Hı. Aslında aynı yermiş galiba. Evet arkadaşlar Hopa'ya geldik. Hopa'ya selam. Yollara devam. Burada bir gara uğrayalım bakalım. Oo, kornaya bak. Ay yavrum benim. Gar nerede abi? İleride herhalde. Otogar ileride. Aynen. Biraz daha var. Vallahi artık soldan devam edeceğim inşallah. Orada bir garı bulabiliriz ha.
Buralara gitmeyi unutmuşum ya. Buralar böyle miydi? Dışarıdan bakalım böyle bir. Oh maşallah maşallah. Yollar güzel abi. Otogar. Ha, burada aynen. Yine adettendir abi, girelim. Hop. Şöyle bir giriş yapalım. Hemen çıkar ardından. Çok durmayız. Evet, Hopa'dan Trabzon'a, Bayburt'a gidecek. Yolcumuz kalmasın. Hadi bakalım. Tamam mıyız gençler? Devam ki. Buradan döneriz herhalde. Rahat rahat döneriz. Çarpmadan. Gelen giden yok. Devam ki. Şimdi Trabzon abi. Bu arada yolumuz kaç kilometreymiş? Şöyle bakalım bir. 270 kalmış. Şu yazı niye ortaya çıkıyor ya? Evet, Hopa'ya veda ediyoruz. Şöyle 80'e sabitleyelim. Gidelim. İstasyona gitmemize gerek yok. Devam edelim diyor. Edelim bakalım.
Klima animasyonlu süspansiyon. Şu an benim kulağıma bir ses geliyor ama size geliyor mu bilmiyorum. Bir tünel daha. Havada parçalı bulutlu. Yağdı yağacak yine. Genelde bizde böyle oluyor ama. Kapanıyor bir hava şöyle bir. Of, yansıma da bayağı fazlaymış be. 80 iyidir abi. Tam böyle gerçekçi gidiyoruz şu anda. Uçmuyoruz. Daha önce Bayburt otogarına gitmemişim. Enteresan aslında, genelde böyle her çıktığında giderek ama bu kez gitmemişiz. <clears throat> Ya şöyle manzaralara bakalım. Sağ taraf sen deniz. Of. Karadeniz. Ay senin yazına ya. Sahil boyu sefer. Trabzon otogarına uğramayabilirim. Direkt devam ederim Bayburt'a doğru.
Güneş tam arkamızdan vuruyor, ne güzel. Aracımızın içi parlıyor abi. Ve Trabzon'a selam olsun diyelim buradan ama hop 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 biraz yavaşlayalım. Madem gerçekçi gidiyoruz abi, yavaşlayalım değil mi? 50. Bak bak bak. Sakın ha. Yani geldiğimi görüyorsun sakın. Burası Trabzon liman galiba. Ben soldan döneceğim abi. Evet, Bayburt Erzincan yönüne doğru gideceğiz bakalım. Zamanında geldik iki sola. Ondan bizden başka da şey giden yok herhalde. Bayburt'a. Eh. Tam yeşil yandı, harika oldu. Dayı, dayı ne yapıyorsun? Yol benim ya. O neydi ya öyle? Evet, Trabzon'dan çıkıyoruz. Bakalım bu arada başka bir şehir veya işte bir ilçe milçe, şehir değil de ilçe falan var mı acaba? Dolaylı. Bak mesela öyle bir yer varmış. Bilmiyorum.
Bakalım başka öyle bilmediğimiz yerler var mı? Duvarlara bakın. Ne kadar kaldı? Son 110 kaldı. Dayıcım bir geçseydim ben ya. Aman. Ah, sonunda. Gerçi orada yol varmış. Sıkıntı yok da. Biraz geç kaldık ama. Ya bak. Bunlardan hızlı geliyor ya. Bir saniye açacağız. Bak. Ulan bir izin verin bir geçeyim. Allah Allah. Adamlar basmış. Gidiyor hepsi ya hızlı hızlı. Tirebolu Giresun mu? Bayburt Erzurum. Şu üstten gitsem ne olur abi? Evet, vazgeçtim. Aslında üstten de gitsek yine bu yola bağlanacağız.
Bir yine şöyle sabitleyelim 82'ye. Fazla oldu. Burada sabitlenmez abi. Biraz yollar var. Vazgeçtik. Şimdi kulağıma bayağı bir ses geldi. Retarder sesi. O yankıya bak. <clears throat> Aynen bu yoldan ben de gittim Erzincan. Sağ taraf Erzincan'a gidiyor. Ve arkadaşlar Bayburt. Tabelayı artık gördük. Şimdi otogara uğrayacağız. Şu dışarıdan baksak birazcık Bayburt'a birazdan. Neyse sağ salim geldik ya.
O da Neoplan almış. Soldan gösteriyor otogar. Dur lan bir dakika. Burada var mı giriş? Varmış ya. Çok geç kaldık. Ay. Oy. Şerefsiz. Ne güzel sağ salim geldik dedik. Yine Bayburt'ta tam bir girişte kaza yaptık ya. Otogar enteresan bir yerdeymiş. Bakalım bir. Şehrin bayağı dışında galiba. Aslında öyle olması normal de. Ben buraya ilk defa geliyorum o yüzden. Yok, şurada bir yerde, bir dakika. Şimdi gördüm. Hop. Nerede oğlum gar? Allah Allah, bunu gösteriyor. Burası mı gar? Yok, daha neler. Ya burası değil ki ya. Yanlış geldik. Gelmeyi unuttuk abi yolları.
Bunun girişi buradan. Evet arkadaşlar, Bayburt Garı'na da ilk kez gelmiş olduk bakın. Şuraya duralım, yanaşalım. Evet, seferimizin sonuna gelmiş olduk. Şöyle bir Artvin, Hopa, Trabzon, Bayburt seferi yapmış olduk. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Yine böyle videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenin ve yorum atın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.